Bugün dünyanın öbür ucuna gidip dönmek istersem kat edeceğim mesafe kırk bin kilometre olurdu. İnsan vücudunda sadece kılcal damarların uzunluğu kırk bin kilometre. Bugün sizlerle beraber ehliyette çok sık çıkan ama çok sık da gözden kaçırılan bir konuyu işleyeceğiz. Sistemler. Nedir bu sistemler? Beni takip edin. Toplam insan vücudunda altı sistem var. İlkiyle başlayalım. Sindirim sistemi. Lokmayı ağzınıza attıktan sonra direkt işlev hale gelen, direkt harekete geçen sistem sindirim sistemidir arkadaşlar. Sindirim sistemi ağızdan alınan besinleri öğütleyerek sindirilmesi ve kan dolaşımı vasıtasıyla vücuda dağıtılmasını sağlar. Sindirim şu organlardan oluşur. Hemen işaretliyorum sizin için. Dil ve dişler. Lokmayı ağzınıza attıktan sonraki ilk iş hareketi başlatır. Yemek borusu. Mide arkadaşlar. Şurada gördüğünüz mide. Hep mideyi duyuyoruz ama hiç görmek kısmet olmadı. Safra kesesi. Şurada gördüğünüz küçük yeşil organ arkadaşlar. Pankreas. Pankreas da buradan görünebilir mi bilmiyorum ama en arkada karaciğerin altıyla midenin arasındaki o beyne benzeyen organ. Ve bağırsaklar arkadaşlar. Kalın bağırsak ve ince bağırsak. Sindirim sistemi ile ilgili ehliyetlerde sıkça soru çıkıyor. Gelin beraber bakalım. Size örnek sorular çıkardım. Ne tipte size bu sistemden soru çıkabilir? Hemen bakalım. İlk sorumuz. İnsan vücudunda ağız, yemek borusu, mide, ince ve kalın bağırsakların yer aldığı sistem hangisidir? A şıkkı sinir sistemi, B şıkkı dolaşım sistemi, C şıkkı solunum sistemi, D şıkkı sindirim sistemi. Hatırlayın, insan vücudunda demin saydığım ağız, yemek borusu, mide, ince ve kalın bağırsaklar. Bunların hepsi sindirim sistemine bağlıdır arkadaşlar. Birazdan sinir sistemini de, solunum sistemini de, dolaşım sistemini de göreceğiz. Sıradaki sistemimiz solunum sistemi. Solunum sistemi vücuda gerekli olan gaz alışverişi görevini yaparak hücrelerin ve dokuların oksijenlenmesini sağlar. Solunum sistemi şu organlardan oluşur ki aklınızda kolay bulunacak. Çünkü sadece iki tane solunum yolları, hemen işaretliyorum sizin için. Şu akciğerler arkadaşlar. Şimdi solunum sistemleriyle ilgili sorulmuş sorulara bakalım. Aşağıdakilerden hangisi vücuda gerekli olan gaz alışverişi görevini yaparak hücre ve dokuların oksijenlenmesini sağlayan organlardandır? Ne arıyoruz? Hücre ve dokuların oksijenlenmesini sağlayan arkadaşlar. Şıklara bakalım. Mide, böbrek, akciğer ve pankreas. Mide hatırlayın demin işledik, sindirim sistemine bağlıydı. Böbreğe daha gelmedik. Pankreas yine sindirim sistemine ait bir parça. Ve akciğer arkadaşlar. Demin gösterdiğim üzere akciğer. Aşağıdakilerden hangisi solunum sisteminin organlarındandır? A. Kalp, B. Akciğerler, C. Pankreas, D. Böbrekler. Bizden solunum sistemini sormuş. Cevap akciğerler arkadaşlar. Geldik vücuttaki en önemli sisteme. Dolaşım sistemi. yedi gün yirmi dört saat her saniye çalışan sistem. Dolaşım sistemi.
Vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık elemanı ve benzeri elemanları taşır ve yeniden geriye toplar. Dolaşım sistemi şu yapılardan oluşur. Üç parçamız var. Kalp, kan damarları ve kan. Kalbi burada şöyle görselini paylaştım sizinle. Kan hücreleri ve bir insan iskeletinin dolaşım sistemini, sadece dolaşım sistemini gösteren grafiği. Burada gördüğünüz üzere vücuttaki atar damar, toplar damar ve kılcal damarlar yer alıyor. Kalp iki ciğerimizin arasına yerleşmiş, akciğerlerin arasına yerleşmiş. Orta kısımda şu göğüs kafesimize doğru. Oradan vücudun kanı damarlar vasıtasıyla vücutta pompalayan organımızdır. Sistemlerle ilgili bilmeniz gereken bir şey daha var. Eğer bu sistemlere yeterince hakim değilseniz iyi bir ilk yardımcı da olamazsınız. Mesela dolaşım sistemini bilmezseniz bir kazazede eğer kanaması varsa o an bir ilk yardımcı olarak gerekli müdahaleyi yapamazsınız. Yapsanız da sizden fayda değil zarar görür. Neden? Kanamayı yapabilmek için dolaşım sistemini anlamak, damarların çalışma şeklini ve damarları bilmek gerekiyor. Ehliyet sınavlarında çıkan soruların çoğunda bu sistemlerin mantığı işler. Mesela size kırık çıkıkları sorduğunda hareket sistemi, hareket sistemine bağlıdır. O yüzden bu sistemleri iyice anlayın. Bu sistemleri gerekirse videoyu başa sararak takıldığınız yerleri tekrar izleyebilirsiniz. Gelin sizlerle beraber dolaşım sistemi ile ilgili sorulmuş sorulara bakalım. Bu soru sistemleri bilmenin önemini size gösterecek. Çünkü çok sık çıkıyor. Her yıl öğrencilerimden geri dönüşler alıyorum ve bu sorunun tekrar tekrar sorulduğunu söylüyorlar. Beraber soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi vücudun tamamında faaliyet gösterir? Yani vücudumuzun tamamında faaliyet gösteren bir sistem arıyoruz. Sindirim sistemi. Öyle miydi? Değil. Karın bölgesinde bulunan ve bütün işlem, işlevleri karın bölgesinde, ağızdan karın bölgesine kadar olan kısımdaydı. Boşaltım sistemine gelmedik, solunum sistemine de daha gelmedik. Bunu unutmayın. Vücudun tamamında etkili olan sistem dolaşım sistemi. Diğer sorulara geçelim. Kalp ve kan damarları vücudumuzda hangi sistemde yer alır? Bize neyi sormuş? Kalp ve kanın hangi sistemde olduğunu sormuş. Hemen bakalım. A. Sinir sistemi, B. Dolaşım sistemi, C. Sindirim sisteminde, D. Solunum sisteminde. Cevap B şıkkı. Dolaşım sisteminde. Geldik hareket sistemine. Vücudun hareket etmesini, desteklenmesini sağlar ve koruyucu görev yapar. Hareket sisteminin yapıları şunlardır. Kemikler, eklemler ve kaslar. Burada vücuttaki kas sistemini gösteriyor. Burada örnek olsun diye kemik gösterdim. Şurada da eklemler arkadaşlar. Şu kısımlar eklem. Şurayı unutmayacağız.
Bu sistemle ilgili sıkça soru soruluyor. Ben örnek teşkil etmesi için size şu soruyu hazırladım. Bu sorular ehliyet sınavlarında çıkmış sorular ve güncel sorular. Hemen bakalım. Kazazedelerde görülen kırık ve ezilmeler hangi sistemi ilgilendiren bir konudur demiş. Bakın, kırık ve ezilmeler hangi sistemi diye sormuş. Hemen bakıyoruz. Boşaltım sistemi, dolaşım sistemi, hareket sistemini ve sindirim sistemini. Hatırlayın, sindirim sistemi mide, dil, diş, pankreas, kalın bağırsak, ince bağırsak ve safra kesesi. Hareket sistemi ise demin saydığım üzere kemik, kas ve eklemler. Dolaşım sisteminde kalp, kan ve damar vardı. Boşaltım sistemine birazdan geleceğiz. Cevabımız hareket sistemi. Hareket sistemi ile ilgili bir sorumuz daha var. Hemen bakalım. Kemikler, eklemler ve kaslar vücudumuzun hangi sistemini oluşturan yapılardandır? Burada da size kemikleri, kasları ve eklemleri vererek hangi sisteme ait olduğunu öğrenmek istemiş. Hemen bakalım. A hareket sistemi. Direkt A'da buluyoruz cevabımızı. B değil, solunum sistemi de değil, dolaşım sistemi de değil. Sıradaki sistemimiz sinir sistemi. Bilinç, anlama, düşünme, algılama, hareketlerin uyumu, dengesi ve solunum ile dolaşımı sağlar. Sinir sistemi şu yapılardan oluşur. Beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanı. Burada örnek teşkil etmesi için ben insan vücudunu, beyin kısmını şöyle hazırladım size ve vücutta beyinden gelen sinirleri gösteren grafiğimiz. Peki sinir sistemi ile ilgili bugüne kadar gelen sorulardan hangi sorular var? Hemen bakalım. Sorumuz şu şekilde sorulmuş. Alkolün beyindeki karar verme ve frenleme yeteneğini bozması özellikle vücudumuzdaki hangi sistem üzerinde etkili olduğunu gösterir? Bakın burada şunu söylemiş. Karar verme ve frenleme. Biz biliyoruz ki alkol alınca sarhoş olunur. Sarhoş olunca insanın karar verme ve frenleme yetenekleri kaybolur. Hemen bakıyoruz. A hareket sistemi, B sindirim sistemi, C dolaşım sistemi, D merkezi sinir sistemi. Cevabımız merkezi sinir sistemi arkadaşlar. En çabuk alkolden etkilenen e, sistem merkezi sinir sistemi. Hemen diğer soruya bakalım. Beyin insan vücudundaki hangi sistemin bir parçasıdır diye sormuş bize. Beyni sormuş. A dolaşım sistemi, B sindirim sistemi, C hareket sistemi, D sinir sistemi. Demin saydığım üzere sinir sistemi cevabımız. Ve boşaltım sistemine geldik. Kanı süzerek gerekli maddelerin vücuttan tut- vücutta tutulması, zararlı olanların atılması görevlerini yaparak vücuttaki iç dengeyi korur. Boşaltım sistemi şu organlardan oluşur. İdrar borusu, idrar kesesi, idrar kanalları ve böbrekler. Burada gördüğünüz arkadaşlar böbrekler. İdrar kesesi ve idrar kanalları yine aşağıda gösterilmiş. Şimdi boşaltım sistemi ile ilgili sorulmuş sorulara hemen bakalım. Böbrekler insan vücudundaki hangi sistemi oluşturan organlardandır? Böbrekleri sormuş. Sinir sistemi, sindirim sistemi, dolaşım sistemi ve boşaltım sistemi. Demin söylediğim üzere boşaltım sistemi arkadaşlar.
Sıradaki soruya geçiyorum. Kanı süzerek gerekli maddelerin vücutta tutulması, zararlı olanların atılması gibi görevleri olan ve vücutta iç dengeyi koruyan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Sinir sistemi, B. Hareket sistemi, C. Boşaltım sistemi, D. Dolaşım sistemi. Cevabımız boşaltım sistemi. Bu şekilde sistemleri işlemiş olduk. Bir sonraki konuda sizin için damarlar konusunu, atar damarlar, toplar damarlar ve kılcal damarlar konusunu işleyeceğiz. Daha önceki videolarımı izleyerek bu konuyu daha daha iyi anlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz, takip ettiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim.